Ben buradan ifade etmek istiyorum. Bu halk bizi seviyor arkadaşlar. O ki bu kadar bu kardeşlerimiz korkuyordu. Burada çatlak vardı. Üç tane aday çıkarmasaydılar. Bir tane koysaydılar Büyük Birlik Partisi'nden, bir tane koysaydılar M H P'den. O ki Rize'ye bu kadar sevdalılar. yirmi yıldır bu kardeşlerimiz burada. Biz otuz yıldır hiç aday çıkarmadık ya. Hemşerilerimiz doğal olarak Sayın Başkanım, siz aday olun, biz peşinizdeyiz. Binlerce insan peşimizde. Yani ne oluyor bu kardeşlerimize ya? Yok işte verilen oy yok farklı bir yere gidiyormuş ya. Böyle bir şey yok. Bizim seçmenimiz ne yapacağını biliyor. Seçmenimizin kimse gururundan kalbinden oynamasın. Biz Büyük Birlik Partisi. Vatandaşımız oylarına talebiz. Bu sokakta yaşıyorum. Bu vatandaş hemşerilerim beni sevdi ya. Allah aşkına bunları niye sevmedi diye bir düşünsün. Herkes AK Parti'ye bunu buradan ifade etmek istiyorum. Herkes Cumhurbaşkanı'ndan dolayı oy veriyor. Bunların şahıslarından dolayı oy